Selamlar Futbol Ofisi ailesi. Hepinize hoş geldiniz diyorum ve e, analizlerimize on yedinci haftanın son karşılaşması Gençlerbirliği Trabzonspor karşılaşmasıyla devam ediyoruz. Son analiz videomuz olacak bu arkadaşlar on yedinci haftaya dair. Yayına başlarken abone olmadan izleyen çok fazla sayıda arkadaşımız var. Bu arkadaşlardan birer abonelik alabilirsek, bildirimlerini açarlarsa da çok güzel canlı yayınlarımız oluyor arkadaşlar. Lütfen beğenilerinizi eksik etmeyin. Yorum ve görüşlerinizle bu videoya katkı verebilirsiniz. Skor tahminleri olsun, maç sonuçları olsun. Artı olarak telefondan izleyen arkadaşlar da e, beğenilerin ardından hype özelliğimiz de açık. Hype yapabilirler, e, hype yapabilirlerse daha fazla kişiye ulaşacağımızı düşünüyorum. Topluluğumuzu bir an önce genişletip çok güzel, kalabalık, bol muhabbetli canlı yayınlarımıza devam edelim arkadaşlar. Diyerek analizimize geçelim. Şimdi eksikler üzerine ilk önce konuşacağız. Burada ıı, önemli iki eksiği var aslında Gençler Birliği'nin. Mamadou Niang, Mamadou Niang diyelim, Mbaye Niang ve e, Hanusek arkadaşlar. Yani biri takımın sol beki, onun yedeği pek yok. Biri de santraforu, onun da birebir ölçülebilecek bir e, santraforu da yok Gençler Birliği'nin, açık konuşmak gerekirse. Diğer tarafta da Trabzonspor'da Afrika Kupası'na giden Olay ve Onuachu'nun çok önemli iki eksik olduğunu düşünüyorum. Bu maç öncesinde de Tim Folcarelli, e, Mustafa Eskihellaç sakatlıkları sebebiyle yok. Onu da belirtelim. E, ekstra olarak e, zaten Visca'nın sakatlığı uzun sürecek. Ryan Bania, Salih Malkoçoğlu, Nwakaeme, Boran Başkan, bayağı bir eksiği var Trabzonspor'un. Şimdi ben kadroyu yaparken fark ettim de yani sehven bir hata yapmış bulunmaktayım. Kadroyu gördüğünüzde onu düzelteceğiz arkadaşlar söylemlerimizde. Mustafa Eskihellaç'ın sakatlığını atlamışım. Çok fazla listede oyuncu <laughs> olduğu için biraz onu görmezden geldik gibi. Kadro içerisinde konuşacağız onun nasıl olacağını. Açık konuşayım. Ee, genel puan durumuna baktığımızda genel puan durumunda üçüncü sırada olan bir Trabzonspor görüyoruz arkadaşlar. otuz beş puanda bu sene aslında hiç de kötü olmayan bir takım. Sadece bir mağlubiyeti var. on galibiyet, bir beşte beraberlik almış. Son beş maçında yenilmemiş. iki tane beraberliği var. üç galibiyeti var arkadaşlar. Genel itibariyle hiç de fena olmayan bir performansı var. Gençler Birliği'ne baktığımızda da Biliyorsunuz yönetim değişiklikleri sürekli vesaire olurken yine Volkan Demirel gelmişti. Volkan Demirel de gitti. Onun yerine yeni hocasıyla ilk karşılaşmasına çıktı. Orada yani bana kalırsa sürpriz bir puan aldı. Yani çok da kötü bir performans da sergilemediler. Son beş karşılaşmasında onlar da iki galibiyet, iki mağlubiyet, bir beraberlik almışlar. Toplamda on beş puanla on üçüncü sırada on yedi atıp yirmi bir gol yemiş. dört galibiyet, üç beraberlik, dokuz mağlubiyet. Ee, fazlaca sayıda mağlup, mağlubiyet sayısı var. Yani ligin düşme hattına en yakın takımlardan biri aslına bakarsanız. Ben son altı yedi sıradaki takımın, yani Konya'ya kadar gelecek olursak hani altı takım arasında bir düşmeme mücadelesi olabileceğini düşünüyorum. Bunu da ufak dipnot olarak geçelim. Yani bu kaos ortamını kendi içinde yaratan bir Gençler Birliği kendini zorla o düşme hattına sokmaya çalışır bir görüntüsü var. Umarım ki artık bir istikrar sağlansın yeni hocasıyla, yeni yönetimiyle. Umarım artık bir istikrar sağlarlar. Ev sahibi Gençler Birliği'nin performansına baktığımızda arkadaşlar on puan toplamış kendi sahasında, üç galibiyet, bir beraberlik, üç mağlubiyet. on gol atarken dokuz gol yemişler. Son beş karşılaşmasında kendi sahasında sadece bir mağlubiyet aldığını görüyoruz arkadaşlar. Bir de beraberliği var. üç tane galibiyeti olduğu görülüyor. Aslında Hüseyin Eroğlu döneminde de yani bu yavaş yavaş tempo tutturmuştu. Orada biz Volkan Demirel'in gelişine de şaşırmıştık. Bir mağlubiyetle bir anda hoca gitmişti. Yerine Volkan Demirel gelmişti. O da son karşılaşmasında muazzam bir skor elde, elde ettikten sonra ayrılmıştı. Son karşılaşmayı da yeni hocalarıyla beraber beraberlik alarak devam ettiler biliyorsunuz. Yani evinde çok kötü olmayan bir performans var. Ya tabii ki rakip Trabzonspor ama eksikleri olan bir Trabzonspor. Spor Toto yayınımızda Trabzonspor derken bu karşılaşmaya sürpriz aramak isteyenler de arayabilir <laughs> demiştik. Biliyorsunuz eksikler biraz can yakıyor, sıkıntılı. Deplasman performansına geldiğimizde Trabzonspor'un arkadaşlar deplasmanda yedi karşılaşmada beş galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet. on üç gol atarken dokuz gol yemiş arkadaşlar. Son beş karşılaşmasında sadece bir beraberliği var, dört galibiyeti var deplasmanda. İyi bir performansı var Fatih Tekke Hoca. Bir şekilde kötü oynadığı karşılaşmalarda dair birçoğunda galibiyetle ayrılmayı başarabilmiş bir hoca. Açık konuşmak gerekirse hani kadroda da çok zengin bir kadrosu olmasa da bench'te yani bir takım takviyelerle yine e, bu ligi sonuna kadar götürebilecek bir kadrosu var. Açık konuşmak gerekirse ama bu maç özelinde dediğim gibi ufak ufak e, detaylara gireceğiz. Önce bir istatistiklere verelim genel anlamda. Hem takım performansları olsun e, hem de oyuncu performanslarında kimler öne çıkmış onlara bir bakalım arkadaşlar. Şimdi e, Gençler Birliği on altı karşılaşmada on yedi gol atmış aslında. Gol atabilen bir takım bu küme düşmeye hattına yakın takımlar içerisinde baktığımda gol performansı fena olmayan, yenilen golde de yirmi bir gollük bir ortalaması var. Bunun bir tık fazla olduğunu söyleyebiliriz. Sadece üç maçta golü, gole kapatabilmiş kalelerini.
E, genellikle rakibe topu veren yüzde kırk gibi bir ortalamayla oynayan bir takım. Dediğimiz gibi Lungoyi olsun, Niang olsun, sağ kenarda Gökten olsun. Yani hareketli, hızlı hücumlar yapabilen, hani bir iki pasta pozisyon girişiminde bulunabilen takım. Ee, karşı tarafta ise on altı karşılaşmada otuz gol atmış. Verimli bir performans. Tabii burada Paul Onuachu'nun önemli bir faktör olduğunu düşünebiliriz. Yani onun, ıı, bu takım içerisinde oyun profili açısından hani, ıı, Trabzonspor'un, ıı, Onuachu'ya ağırlıklı bir görüntüsü var. Iı, son karşılaşmada da inanılmaz yandan ortalar yaptılar. Beşiktaş karşılaşmasında, e, bir türlü başarılı olamadığını gördük. Yani Paul Onuachu'lu düzene dair hani inanılmaz bir şey var, yani zemin var. Ee, Onuachu olmadı mı oyunu çok fark eden bir Trabzonspor var. Bu karşılaşması özelinde ben Trabzonspor'un farklı şeyler deneyebileceğini düşünen taraftayım arkadaşlar. Biraz daha yerden oynayıp, e, gerekirse ceza sahası dışından Zubkov olur, Augusto olur. Onlarla bir şut girişimleri, ceza alanında daha çok topla buluşabilme adına bir takım girişimler yapmaları gerekecektir. Biraz da artık zeminde gol atabilmeyi, bu, bu şekilde gol arayışında bulunabilmeyi başarabilmesi gerekiyor. Muçi gibi bir faktör de var. Formda giriyor. Uzaktan şutları, bitirici, ani vuruşları inanılmaz form düzeyi yüksek bir seviyeye çıktı. Burada gol yemediği karşılaşmalara baktığımızda altı maçta kalesini gole kapatabilmiş. E, sezona biliyorsunuz Uğurcan'la başlamıştı. Onun da keza iyi performanslarıyla güzel puanlar almıştı Ta-, Trabzonspor. Onana'nın da fena bir performansı yok. Hani ba-, bazı maçlarda kalesini gole kapatamadı ama çok da netice itibariyle çok müdahil olabileceği, böyle top çıkarabileceği pozisyonlar da çok olmadı, açık konuşalım. Yani çıkarabileceği topları çıkarttı. Ben iyi bir performansı olduğunu düşünüyorum. Zaten ortalamasında da göreceksiniz, birazdan bahsedeceğim. Yani, aa, iki takım bu ba-, karşılaştırdığımda gol asist ortalamasında Trabzonspor'un bir tık daha iyi olduğunu düşünüyorum. Ee, bunda tabii ki Onuachu'ya yapılan ortaların vesairelerin çok büyük etkisi var arkadaşlar. Şimdi takımda öne çıkan performansları değerlendirdiğimizde son hafta Oğulcan Ülgün'ün yokluğu hissedilir diyorduk. Bir nebze bunu, e, kapattılar ama Oğulcan bu sene Gençler Birliği adına çok artı bir performans gösteren bir oyuncu. Biliyorsunuz geçen sene Konyaspor'daydı, bu sene Gençler Birliği ile hiç de fena olmayan bir performans gösteriyor Oğulcan. Oyunun iki yönünde de varlığını hissettiriyor. Savunma alanında da hücumda da etkili. Yani onun katkısıyla zaten, e, bir nebze Gençler Birliği orta alanda varlık gösteriyor diyebiliriz.
Ee, savunma anlamında Goutas ön plana çıkıyor, çıkıyor arkadaşlar. Artı Başiru orta alanda e, en ön plana çıkan oyunculardan biri. Metehan Mimaroğlu bu takım bir Süper Lig'e çıkarken çok büyük katkıları olmuş bir oyuncu. Sezonu onunla başlamışlardı. Lungoyi transferinden sonra biraz o yavaş yavaş e, Lungoyi diyorum. Tonga transferinden sonra yavaş yavaş formada eksildi ama hani bu hafta özelinde ben Mbaye Niang'ın olmadığı bir denklemde Metehan'ın belki de hani santraforsuz bir dönemle çıkacağını ben düşünüyorum. Gençler Birliği'ne üç üç forvet hattı gibi. O, o dizilimi de birazdan paylaşacağım arkadaşlar. Trabzonspor'da öne çıkan performanslar Stefan Savic, Batagov stoper ikilisi. Stefan Savic'in ben bu maçta artık ilk on bire döneceğini düşünüyorum. Sakatlıktan kurtuldu. Hani e, Serdar Saatliç'i Beşiktaş karşılaşmasında hani üç gol yediler ama kötü bir performansı yoktu da ben sonraki karşılaşmalarda hani e, Türkiye Kupası vesaire derken hani artık o riski almayacağını hocanın iyi bir durumdaki Savic'i mutlaka on birde değerlendireceğini düşünüyorum. Onana'nın dediğimiz olduğumuz gibi performansı takım ortalamasında en üst oyunculardan biri. Ernest Muçi buna eşlik ediyor. Dediğim gibi ön plana çıkan noktalar bunlar bireysel anlamda. Şimdi e, yavaş yavaş ben taktik dizilimler ve e, olabilecek kadrolar üzerinden konuşacağım arkadaşlar. Kalede Gençler Birliği'nde yine Velo olacaktır. Goutas, Zusek ikilisini bir stoper hattına göreceğiz. E, Pereira sağ bek konumunda yine yer alacaktır. Burada ben sol tarafta Talison'u koydum. Volkan Demirel bu tercihi birçok maçta Hanusek'in veya Zuzek'in yokluğunda bunu yaptı. E, Talison'u ben değerlendireceğini düşünüyorum hocanın. Ortada ben yani normalde bu formasyonla oynamıyordu. Açık konuşayım, dört üç üç gibi bir formasyonu yok Gençler Birliği'nin ama Mbaye Niang'ın yokluğunda ben bir alternatif üretme adına, yani hoca belki bunu düşünür bilir diye kendi tahmini kadromu yapıyorum bu arada. Yorum ve görüşlerinizle siz de katıldığınız veya katılmadığınız noktaları bana belirtebilirsiniz. Oğulcan Ülgün, Başiru, e, Koita üçlüsünü ben göbekte düşünüyorum arkadaşlar. Başiru'yu biraz daha altı numara pozisyonu gibi, Oğulcan Ülgün'le Koita'yı biraz onların önlerinde. Göktan Gürbüz sağ kenarda, Tongya sol kenarda olacaktır. Metehan Mimaroğlu'nun da bunların e, yanında diyelim, orta alanda <laughs> e, biraz önünde göreceğimizi düşünüyorum. Biraz kontra atak minvalinde böyle e, oynayabileceği bir şablon olarak değerlendirdim. Dediğim gibi santrafor olarak çok alternatifinin olmaması sebebiyle böyle bir dizilim ben düşündüm arkadaşlar. Şimdi Trabzon kadrosunu vereceğim ama ben burada bir ufak bir hata yaptım. Onu da belirteyim tekrardan. Mustafa Eskihellaç kadroda görülüyor ama o sakat listesinde çok fazla oyuncu olduğu için ben onu atlamışım.
Ee, burada ufak düzeltmeler yapacağız arkadaşlar. Kalede Onana olacaktır. Stefan Savic, Batagov ikilisi stoper hattında ben düşünüyorum bu maçta olacaktır. Wagner Pina sağ kenar bek, biliyorsunuz saka, e, cezadan dönüyor. O oynayacaktır. Sol kenarda burada dediğim gibi bir hata yaptık. Mustafa Eskihellaç'ı yazdık ama burada ben Arif'in oynayabileceğini düşünüyorum. Arif'e bu karşılaşmada sol bekte yer verecektir hoca. Orta alanda Olay'ın yokluğu, Folcarelli'nin yokluğu, açık konuşmak gerekirse Trabzonspor'u en zorlayacak nokta burası arkadaşlar. Yani ben orta sahasında çünkü Folcarelli Olay uyumu inanılmaz safhadaydı. E, oyunun iki yönünü de oynayabilen iki iyi oyuncu. Şimdi burada biraz e, dengeleme açısından Okay Yokuşlu'yu biraz daha defansif performansla değerlendirecektir diye ben bu bölgede düşünüyorum. Belki bir Ozan Tufan hamlesi de gelebilir. Yani burada Ozan Tufan, Buşar, e, Buşari veya Oz, Yokuşlu veya Ozan Tufan yan yana olabilir. Burada hocanın tercihi ne yönde olacak çok merak ediyorum. Buşari'yi yavaş yavaş takıma kanalize ediyor çünkü Türkiye Kupası'nda da oynattı. Orada bir sıfırlık bir mağlubiyet aldılar ama yavaş yavaş maç temposunu yakalaması açısından hazır böyle Afrika Kupası falan eksikler varken bol bol oynatma imkanı bulacaktır diye düşünüyorum. Ben yani orta ikiliyi bu şekilde seçtim. Birinin defansif yönünün kuvvetli olması, birinin de hücum yönünün kuvvetli olması açısından, dengeleme açısından böyle bir şey tercih edebilir, gele-, gelebiliyor. Ha bunlara alternatif dediğim gibi Ozan Tufan olacaktır arkadaşlar. Sağ kenarda Zubkov, sol kanatta, e, sol tarafta Olaigbe olacaktır. En önde Augusto, arkasından Muçi tercihi gelecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Muçi özellikle inanılmaz bir performans sergiliyor. İnanılmaz skor katkısı vermeye başladı. Yani şimdiden, e, pazarlıklar başladı diye biliyorum Trabzonspor Beşiktaş arasında. Hani erkenden bir bonservisini alma hamlesi olur mu? Şu an için çok aceleci olmaz büyük ihtimal Trabzonspor camiası. E, sonuç olarak bu fırsat ellerinde, sekiz milyon euro gibi bir paradan bahsediliyor anlaşılan. E, onu verip sezon sonu alabileceklerdir. Umuyorum ki Muçi bu performansına Trabzonspor'da devam etsin. En azından hani kendisini sahiplenen bir camia oldu. Sezon başı o da eleştirilir bir konumdaydı aslına bakarsanız geldikten sonra ama inanılmaz toparladı. Artık sol kenarda da bir Olaigbe'den katkı bekliyoruz Trabzonspor adına. Ee, biraz o sol kenardan verimlilik alamıyorlar. Hani koşu temposu olsun vesaire, hareketli bir çocuk ama bir türlü istediği şansları yakalasa da değerlendiremiyor. Yani gol olsun, asist olsun, biraz artık yavaş yavaş onun da katkısı gelirse takım her gün bir tık daha iyiye gidiyor. Dediğim gibi ama bu hafta orta sahada önemli eksiklikleri var. Sol bekte önemli eksiklikleri Mustafa Eskihellaç olmayacak. Ee, Arif'in oynayacağını düşünüyoruz orada.
Dediğim gibi sizin de yorum ve görüşleriniz bu maç özelinde kadrolar vesaire formasyonlar hakkında görüşleriniz varsa beklerim. Artı olarak ma- maça özel benim skor tahminimi <laughs> soracak olursanız da ben bu karşılaşmanın gollü geçeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Zor da geçebileceğini düşünüyorum ben. Açık konuşmak gerekirse bir üç iki gibi bir skor, ya üç bir diyeyim, üç bir gibi bir skor düşünüyorum ben Trabzonspor'un galibiyetiyle. Dediğim gibi siz de yorum ve görüşlerinizle bu videonun altına katkı verebilirsiniz. Siz de skor tahminlerinizi yapabilirsiniz. Bunlar et-, hem etkileşim olarak güzel oluyor, hem birlik beraberlik daha bir toplum bütünlüğü açısından, topluluk bütünlüğü açısından güzel oluyor arkadaşlar. Maç önü ve maç sonu yayınlarımızda dediğimiz gibi her zaman sizinleyiz. Mümkün olduğunca canlı yayınlarımıza katılın. Canlı yayınlarımıza katılabilmek için de, e, bildirimlerinizi açmanız, önceliğinde de abone olmanız gerekiyor arkadaşlar. Abone olup bildirimlerinizi açıyorsunuz. Bu videonun altına beğeni butonuna tıklıyoruz. Beğenilerimizi alıyoruz. Artı telefonlarda da beğenilerinizi yaptıktan sonra hype özelliğimiz de var. Hype'layabilirsek daha fazla kişiye ulaşıp kanalımızı daha fazla genişletme imkanımız var. Dediğim gibi canlı yayınlarımızda bol bol hoş sohbet, muhabbet, makara tukara, futbol konuştuğumuz, e, dostane, sportmence yorumlar yapıyoruz birbirimize. Anadolu takımlarının mümkün olduğunca yayınlarını yapmaya çalışıyoruz. on yedinci hafta karşılaşmaların analizini Gençlerbirliği Trabzonspor karşılaşmasıyla bitiriyorum arkadaşlar. Mümkün olursa bugün içerisinde Samsunspor'un Mainz deplasmanındaki karşılaşmasının analiz videosuyla yine karşınızda olacağım. Artı olarak Samsunspor'un yine Mainz karşılaşmasının maç önü ve maç sonu mümkün olursa yapmak isteyeceğim. Çünkü çok geç saatte oynanıyor karşılaşma ama maç önü yayınında da canlı yayında beraber olmamız dileğiyle arkadaşlar. Hepinize mutlu haftalar diliyorum. Sağlık, huzur dolu ve hakem performanslarının konuşulmadığı bir hafta olsun arkadaşlar. Futbol konuşalım. Yani adil bir e, oyun bekliyorum arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.